Şu Erdal Bey, şu şeye bir açıklık getirebilir miyiz? Çünkü ben yayına girmeden önce de soruların çoğuna baktım. Bu eksik evrak konusu yani %15 az hasarlı konutlara %15 ödeme yapıyorsunuz.
Hı hı.
Evrağı tam olanlara yapıyorsunuz. Mesela bir izleyici şu anda yazıyor. Başvurdum 80 gün oldu diyor. 80 gün dediğiniz neredeyse depremin başından bu yana anlamına geliyor. Almadık diyor. Eksik evraktan bahsediliyor. Eksik evrak ile kastınız nedir?
Noyan Bey, eksik evrakla kastımız aslında çok basit. 3 tane evrak var. Bir tanesi tapu, bir tanesi nüfus belgesi, nüfus cüzdanı, diğeri de Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın hasar tespiti. Şimdi yalnız biz son zamanlarda bir şey fark ettik Noyan Bey. Bu Çevre Şehircilik Bakanlığımızın tespitleri yapılırken orada bir kod var. O şeyi belirten kod var. Bu UAVT kodu deniyor buna. Ulusal Veri Tabanı. Burada bir yanlış işlem yapıldığı zaman bizim buradaki ödeyeceğimiz hasar dosyalarına eşleşmediklerini fark ettik. Böyle de bir grup dosyamız vardı. Şimdi onları çok hızlıca bu cumartesiye kadar elden geçiriyoruz. Bir de o kodları birbirine uyumlaştırmaya çalışıyoruz. Bu alanı da inşallah halletmiş olacağız. Bu arada bir kısım konutumuz da tapusuz maalesef. Yani hazine arazisi üzerine yapılmış kaçak yapılar. Dolayısıyla bunlar zaten eksik evrakı bir kenara koyun, tapusu yok. Şimdi orada da çok ciddi bir mağduriyet var. Zamanında bu poliçeler yapılmış, her nasıl yapıldıysa vatandaş kendi açısından haklı. Ben diyor poliçemi yaptırdım, dolayısıyla DASK'ın ödemesi lazım diyor. Ama hukuki olarak orada mevzuatta sıkıntı var. Oralarda da bir çözüm bulmaya uğraşıyoruz şu anda.